Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yine en son güncel haberle karşınızdayım. Ünlü şarkıcı Zeynep Bastık bugün bildiğimiz gibi Tolga Akış'la dünya evine giriyor. En özel görüntüleri kanalımdan yayınlıyorum. Şimdi ise yepyeni en özel görüntülerden derleme yaptım sizler için. Hiçbir yerde görmediğiniz görüntüler burada. Uzun süredir Tolga Akış'la sevgili aldıktan olduktan sonra daha sonra evlenme teklifi aldı. Şimdi ise arkadaşlarıyla birlikte e, düğünde. E, dün gece de e, bekarlığa veda partisi yapmışlardı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. En son yeniliklerden, gelişmelerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.